Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlarım, bugün sizlerle yine Nûru'l-îzâh okuyacağız. Dersimizin konusu abdestin kısımları, aksamul vuzu olacak. Dersimize başlayalım. Faslun fi aksamil vudu'i. Abdestin kısımları konusunda bir fasıl. Kalemimizi açalım. El vudu'u abdest ala selâseti aksamin. Üç kısım üzeredir. Abdest üç kısımdır. El evvelu birincisi farzdır. Ve sani ikincisi vaciptir. Ve salis üçüncüsü de menduptur. Abdest gördüğünüz gibi üç kısım. Farz, vacip ve mendup. Evet. Nûru'l-îzâh'ın bazı şerhlerinde bunu beşe ayırıyorlar. Mekruh ve haram olan abdesti de buna ilave ediyorlar. Mekruh olan abdest, yani abdest üzerine, abdesti varken abdest üzerine abdest alıp birinci abdestle hiçbir ibadet yapmadan ikinci abdest almayı suyu israf olarak gördükleri için fakihler mekruh olduğunu ifade etmişler. Haram olan abdestte ise bir kavme, başka bir topluluğa ait olan, onların mülkü olan suyu onlardan izinsiz kullanarak alınan abdestin mekruh olduğunu, haram olduğunu ifade etmişlerdir. Evet, biz buradaki abdest çeşitlerinden devam edelim. El evvelu birincisi fardun, farz olan abdesttir. Kim üzere farz? Alel muhdisi. Abdestsiz üzere, abdestsiz olanın alması farz olan abdesttir. Niçin abdest alması? Lis salati, namaz için. Abdest olmayanın mutlak olarak namaz için abdest alması farzdır. Velev kânet neflen. Bu namaz nafile bile olsa, bu iki tire arasındaki, çizgi arasındaki bu cümle, cümle-i itiraziyedir. Nafile için bile olsa, mutlak olarak, genel olarak namaz için abdest almak farzdır. Daha için ve li salatil cenazeti, cenaze namazı için abdest almak da farzdır. Her ne kadar cenaze namazı ruku ve secdesi olmayan bir namaz olsa da namazdır. Kendisinde namaz vasfı olduğu için abdest almak cenaze namazında da farzdır.
Evet. Ve secdeti tilaveti. Tilavet secdesi için abdest almak da farzdır. Ve messil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak. Mes, dokunmak demek. Velev ayeten, bir ayet bile olsa. Yani bir ayet üzerinde bir ayet yazılı kağıt bile alacak, dokunacak olsak onda bile ne yapmamız gerektiğini ifade ediyor. Hanefi mezhebine göre abdest almamızın farz olduğunu ifade ediyor. Evet. Demek ki farz olan abdesti şöyle bir toparlayacak olursak, farz olan abdest genel olarak nafile, cenaze namazı, tilavet secdesi gibi bütün namaz çeşitlerinde abdestsiz olan abdest alması farzdır. Bir ayet bile olsa Kur'an-ı Kerim'e dokunabilmek için de yine abdest almak farzdır. Evet. İkincisine geçelim. Ve sani, abdestin ikinci kısmı vacibun. Vacip olan abdesttir. Kime vacip? Niçin vacip? Littavafi bil Ka'beti. Tafe bi ile kullanıldığı zaman bir şeyin etrafında dolaşmak, tavaf etmek manasında kullanılır. Manasını ifade eder. Tavaf için abdest almak da vaciptir. Bakın burada tek bir vacip saydı. O da Kabe'yi tavaf etmek için abdest almak vaciptir. Tabi bu Hanefi mezhebinde geçerli bir durumdur. Diğer mezheplerde, özellikle Şafii mezhebinde Kabe'yi tavaf etmek için abdest almak farz olarak ifade edilecek. Ve salisu, abdestin üçüncü kısmı mendubun, mendup olan, sünnet olan abdesttir. Niçin menduptur bu? Linnevmi ala taharatin, temizlik üzere bir uyku için, temizlik üzere uyuyabilmek için, yani temiz bir şekilde yatmak için, uyumak için abdest almak menduptur. Ve izestayqaza minhu, abdestten, uykudan uyanmış olsa bile bu temizlik üzere abdest alması menduptur. Velil müdavemeti aleyhi, daha niçin? Velil müdavemeti aleyhi, abdeste devam etmek, yani devamlı abdestli olmak da nedir? Menduptur. Velil vudu'i alel vudu'i, abdest üzerine abdest almak da menduptur, sünnettir. Abdestin varken hani abdest tazeleyeyim diyoruz ya, Müslüman devamlı abdesti gezecek. Abdesti bozmamış olsa bile abdest üzerine abdest almak nedir? Sünnettir, menduptur. Fakat az önce yukarıda ifade ettiğimiz gibi bunun mekruh olmaması için birinci abdest ile en azından bir ibadeti yapmış olması gerekiyor.
Daha niçin abdest almak? Ve ba'de gıybetin, gıybet ettikten sonra abdest almak menduptur. Ve kezibin, yalan konuştuktan sonra ve nemimetin, laf taşıdıktan sonra ve ba'de kulli hatiyetin, her hatadan, bunu günah olarak da anlayabiliriz. Her günahtan sonra da abdest almak nedir? Menduptur. Ve inşadi şiirin, şiir söyledikten sonra, buradaki şiir ile kastedilen kötü, yani günah olan şiirler kastedilmiş, yoksa genel manada hikmet dolu şiirler bunun içerisinde dahil değildir. Merakıl Felah'ta ve diğer Nûru'l-îzâh şerhlerinde burayı şiirin gabihin şeklinde kayıtla getirmişler. Ve kahkahatin harice salati, namaz dışında kahkahayla güldükten sonra ve ba'de kahkahatin takdirinde burası. Zaten namaz içerisinde kahkahayla gülerse hem abdesti hem de namazı bozulur. Namaz içinde güldüğünde abdest bozulur. O zaman farz olur abdest almak. Burada namaz dışında kahkahayla güldüğü zaman abdestini tazelemesi menduptur. Ve gasli ve gusli şeklinde de her iki türlü de okunabiliyor gördüğünüz gibi. Fethayla da dammeyle de okuyabiliyoruz burayı. Ve gusli veya gasli meyyitin, ölüyü yıkadıktan ve hamlihi taşıdıktan sonra abdest almakta menduptur. Ve li vakti kulli salatin, her namaz vakti için abdest almak yine menduptur. Ve kable guslil cenabeti, cünüplükten gusül almadan evvel, yani gusül abdestine başlamadan evvel abdest almak da yine menduptur. Velil cunubi, yine cünüp için menduptur. Ne zaman? İnde eklin, yiyeceği zaman ve şurbin, içeceğinde ve nevmin, uyuyacağında, yeme, içme ve uyuma, uykuya geçmeden evvel, bunlar yapmadan evvel ve vat'in, cinsi münasebetten evvel. Cünüp olan kişinin yeme, içme, uyuma ve cinsi münasebetten evvel abdest alması da yine menduptur. Ve li gadabin, öfkelendiğinde, zaten hadis-i şerifte Peygamberimiz sizden biri öfkelendiği zaman abdest alsın hadisinden dolayı öfkelenen kişinin abdest alması da mendup sayılmıştır.
Ve Kur'an'in, Kur'an okumak için, yani zaten elini dokunmadan ezber okumak için abdest almak yine menduptur. Ve hadisin ve rivayetihi, hadis okumak ve rivayet etmeden önce. Ve diraseti ilmin, ilim okumak, ilim okumadan önce. Ve ezanin, ezandan ve ikametin, ikametten önce ve li hutbetin, hutbe için abdest almak. Bu Cuma hutbesi, bayram hutbesi gibi hutbeler olabileceği gibi genel manada nikah kıymak için bile abdest almasının sünnet olduğu ifade edilmiş. Ve ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret etmek için de abdest almak menduptur. Ve vukufi Arafete, Arafat vakfesinde vakfe yapmak, durmak için, Arafat'ta durmak için de vakfe yapmak için de abdest almak menduptur. Dolayısıyla demek ki Arafat'ta abdestli olmak farz değildir, vacip de değildir. وَلِلسَّعْيِ بَيْنَ الصَّفَاءِ وَالْمَرْوَةِ, Safa ile Merve arasında say yapmak için abdest almakta nedir yine? Menduptur. Ve ekli lahmi cezurin. Evet. Arafat'ta vakfe, Kabe'yi tavafta vacipti. Arafat vakfesinde ve Safa ile Merve arasında say yaparken de yine abdest almak sünnet, müstahaptır. Ve ekli lahmi cezurin, deve eti yemek için abdest almak, yani yedikten sonra diyelim abdest almak nedir? Sünnettir. Çünkü bu şekilde Peygamberimiz Aleyhisselam'ın deve eti yedikten sonra abdest aldığına ve yiyenler abdest almasını söylediğine dair hadis rivayetlerinden dolayı burada sünnet olarak kabul edilmiş. Hatta bu Hanbeli mezhebinde abdest almak zorunludur deve eti yedikten sonra. Hanbeli fakihlerinin fıkıh kitaplarına baktığımızda, özellikle hacca gittiğiniz zaman orada dağıtırlar Hanbeli fıkıh kitaplarını. Oradan hacılar alır gelirler, derler ki hocam deve eti yedikten sonra abdest almasını söylüyor. Bizde ise abdest almıyoruz. Bizimki yanlış mı gibi şeyler sorabilirler. Bu mezheplerin içtihadi farklılıklarıdır. Hanefiler bunu sünnet olarak almışken Hanbeliler vacip olarak addetmişlerdir.
Velil huruci min hilafil ulemai, alimlerin ihtilafından çıkmak için. Yani alimler hangi durumlarda abdest almasını zorunlu tutuyorlarsa mezhep farklılıklarını gidermek için, yani bütün mezheplere göre de abdestin geçerli sayılabilecek şekilde riayet edilerek abdestin alınması yine nedir? Menduptur. Kema izâ messe imraaten, kadına dokunduğu zaman abdest aldığı gibi, nasıl Şafiilerde kendisini nikah düşen bir kadına dokunduğu zaman kişinin abdesti bozuluyor, abdest alması farzsa Hanefi mezhebinde bu abdesti bozmuyor. İçtihat farklılığı. Bu kişi de yine mezhep ihtilafından kurtulmak için, hele ki arkasında Şafii'ye mensup cemaati bulunacaksa onlar da dikkate alarak hanımına dokunduğu zaman veya nikah düşen bir kadına temasında abdestini yenilemesi menduptur. Evet. Böylece faslımızı bitirmiş olduk kıymetli dostlarım. Şöyle bir tekrarlamış olalım. Farz olan abdest hangi çeşit olursa olsun bütün namaz çeşitlerinde abdestsiz olan kişinin abdest alması farzdır. Bir ayet bile olsa Kur'an-ı Kerim'e dokunmak isteyen, Kur'an'dan bir ayete dokunmak isteyen kişinin abdest alması yine farzdır. İkincisi vacip olan abdesttir ki bu da Kabe'yi tavaf etmek için alınacak olan abdest vaciptir. Üçüncüsü mendup, sünnet olan abdesttir. Bu da uyumak için abdest almak, devamlı abdestli olmak, gıybetten, yalandan, laf taşımadan ve her günahtan sonra, kötü şiir söyledikten ve namaz dışında kahkahayla güldükten sonra, ölüyü yıkadıktan ve ölüyü taşıdıktan sonra, her namaz vakti için, cünüplükten gusül abdesti almadan evvel, yine cünüp olan kişinin yeme, içme, uyuma ve cinsi münasebette bulunmadan evvel, öfkelenen kimsenin ve ezbere Kur'an okuyacak olan kimsenin abdest almaları yine menduptur. Hadis okumak ve hadis rivayet etmek isteyen kişinin abdest alması mendup. İlim okumak isteyen kişilerin abdest alması yine mendup. Ezan, gamet ve hutbe için abdest almak menduptur yine. Peygamber Aleyhisselam'ın kabrini ziyaret etmek, Arafat'ta vakfeye durmak, Safa ile Merve arasında sa'i etmek için yine abdest almak menduptur. Deve eti yedikten sonra ve alimlerin ihtilaf ettiği konulardan çıkmak, bütün mezheplere göre abdestin geçerli sayılabilecek şekilde dikkat edilmesi ve bu şekilde abdest almak mendup abdestler içerisinde sayılmıştır. Evet. Evet dostlarım, burada dersimiz sona eriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.